Hepinize merhaba arkadaşlar, özellikle bugün Gamer'ımız arkadaşlar. Şimdi bir aksilik olduğu için e, silmek zorunda kaldım. Ha, buz kuşu bunu görmüş. Ha, bizimki almaya çalışmış ama bıyıklı domuz bunu kaçırmış. Hele meteor olduğundan. Evet, şimdi başlayalım. Hı. Şimdi böyle bir de fırlatalım. Tamam. Bu kolay bölünmüş. Şimdi bir de böyle fırlatacağız. Tamam. Oo, tamam, güzel atış. Heh, bir tane de patlattık. Yani neyse. Heh. Bu kuş nasıl gitmez zannettim ama gitti. Heh. Oo tamam. Ya onu da patlatayım neyse. Heh, tamam. Oo tamam. Sen gider misin? Ya iki bölüm arasında kaldı ya. Heh, şöyle. Ha, gitti. Ne? Tamam. Şöyle. Tamam. Ya aradan nasıl geçiyor abi bunlar? Trolleme amaçlı mı yapmış, ne yapmış? Abicim bunlar yani sahteciliğe vurmuş herhalde. Heh. Neyse tamam, ben yanlış yere hep vurup duruyorum. Tamam. Ya oğlum bak, o yarın gitsin bak. Neyse tamamdır. Heh. Şansa bak. Neyse. Bunu patlattık. Tamam. Aha, aha onunla şey yapılmış. Tamam, Allah'tan düştü, engeller kaldırdı. Tamam hadi geçelim. Şimdi şöyle gidelim. Diyecektim de anı deldi yani bir tane domuzun. Ha şöyle. Oo tamam. Hadi bakayım şunu da mahvedersiniz siz. Bu kadar mı şanssızlık olur ya? Ben bunu nasıl öldüreceğim şimdi? Ya bir kere değil be abicim be. O gelene kadar iki saat anca geçer ya. Bir de oradan gidiyor. He doğru. Yani kayma şansı yok.
Oğlum bir kere de ölün lan bir tane şey. Heh. Tamam. Bir kişi daha öldü. Heh şöyle. İyi oldu tamam. Bir de seni şöyle. Buradan fırlatırsak. Oo. Öyle olacağını hiç bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi şöyle fırlatırsak. İki tane, aa, üç tane domuzu öldürdük. Keşke onu da öldürseydi de iyi olurdu yani. Ama böyle öldürdük. Heh. Şimdi. Ha, öl bakayım sen, tamam. Şimdi e, nerede taraftan gitsek bu taraftan gidelim. Aa bu şansa bak. Abone ya. Tamam. Heh, şöyle fırlatalım. Tamam, iki kişilik iki tane domuz gitti. Tamam, bu da gitti. Şimdi şu taraftan fırlatalım. Heh, şöyle. Keşke o taraftan fırlatmasam mıydık, neyse. Neyse. Şimdi bunu fırlattık. Heh. Üç tane domuzumuz gitti. Şimdi biz seni buraya fırlatırsak iyi olur. Heh. Tamam. Bunu mahvedersiniz inşallah. Tamam. İyi ki mahvettiler. Heh. Ama iyi şansla. Hep de reklam çıkmaz. Evet şimdi. Gelelim. Ha, buradan taş şöyle. Ha. Bakalım kime şans. Taş kime gidecek bakalım. Al sana. Ama öldürmedi. Yani nazar değdirmiş. Tamam, baştan yapıyoruz. Şöyle. Bir şey olur dedim ama olmadı. Anam. Tamam. Ya ben abi ya. Bu kadar dengesiz, dengesiz nasıl yapıyorum anlayamadım ki. Heh, bunu öldürdük. Aha. Ya oğlum niye çıktın öyle? Şans eseri yani. Hı, tamam. Bak bunu öldürün ama yani. Öldürmezseniz sinir olma. Öldürdü. Oh. Tamam, bunları hallettik. Aha, oradakiler gitti. Tamam, yavaştan onlar. O da gider yani. Bıyıklı domuz da gider diye düşünüyorum. Gitti zaten. Tamam, bu da gitti. Tamam, ileriye gidelim. Hep de reklam çıkıyor bu. Arkadaşlar şimdi ben bu videoda pek konuşamıyorum. Neden? Çünkü Angry Birds videolarında pek konuşulacak bir şey yok. Yani.
Hı. Şöyle seni buradan atarsak. Keşke buna denilebilse ol olabilirdi ama yani denilebilirdi. Bari senin özel gücün gitmesin, içimde kaldı sonra. Yapamayız. Şimdi. Şöyle fırlatırsak. Heh. Aha devriliyor. Bu son bölüm herhalde. Evet. En son baktığımda arkadaşlar bu son bölümde yani. on bölümden oluşuyordu yani. Hadi bakalım gel bakayım. Bak o da ha. Dur bir dakika, yapamayacağımız için. Şimdi. Şöyle şu aa bunu ben mavi küçük küçük e, bunları öl yapıp e, hasara verdirtebilenler zannettim ama değilmiş. Tamam. Şöyle. Tamam. İnşallah bunu da öldürebiliriz hepsini. Ne oldu şimdi? Öldüler mi? Hadi sen de düş. Tamam, öldü. Aha, son bölüm işte dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bölümümüzü alt ettik ve bizim zaferimiz oldu. Tamam, ilk defa şey şey yani büyük dom, e, kuş da mutlu oldu. Neyse arkadaşlar, yedi dakikalık oldu. Neyse. Hatta sekiz dakikalık, tamam. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.